Evet arkadaşlar, çıkımımız gerçekleşti. Şu anda halen daha çıkmaya devam edenler var. Bu iki gün sürecek büyük bir ihtimal. Çünkü çıkımlar genelde iki üç gün sürüyor. Kıpır kıpırlar maşallah. Üşüdünüz mü siz be? İç içe girmişsiniz. Evet. Şu anda içerinin sıcaklığı otuz yedi nokta iki, nem oranı yüzde seksen. Çıkım daha rahat olsun diye nemi yüksek tuttuk. Ve çıkımımız gayet başarılı. Tabii ki bu iki gün daha sürecek. Daha çıkmayanlar var. Şöyle göstereyim, bakın şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Çıkmayan yumurtalar var daha. Onlar da bir iki gün sürecek. Geliyorlar bana doğru. Yem mi vereceğim zannediyorlar. Ne yapıyorlar bunlar be? Bakın şurada da daha çıkmayan yumurtalarımız var. Tek tük. Evet, şu tarafta var. Baksanıza kıpır kıpır maşallah. Bunlar da bir iki gün içerisinde çıkımları inşallah gerçekleşecek. Öyle umuyoruz. Evet. Şu anda çıkmayan yumurtalarla top oynuyorlar. Topçu olacak bunlar be. Allah bereketli etsin inşallah. Bunları büyütüp satmayı nasip etsin. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.